Evet çocuklar, daha öncesinde bölmenin bölüştürme, paylaştırma olduğunu söylemiştim. Mesela 386 sayısı 3 basamaklı bir sayı. Ben bu sayıyı 5'e bölmek istiyorum. Öncelikle şu kısım bizim bölünen adını verdiğimiz eleman. Bu kısım ise bölen. 386'yı 5'e böleceğiz. Yani 386'nın içerisinde 5'i arayacağız. Kaç tane var diye. Ne yapmam gerekiyor? Basamak değeri en yüksek olan sayıdan başlamam gerekiyor. Basamak değeri en yüksek olan burada 3. Basamak değeri ne? 300. Buradan başlayacağım. 3'ün içerisinde 5 var mı? Yok. Olmadığı için ikisini beraber alıyorum. Acaba bunun içerisinde var mı? 38'in içerisinde 5 var mı? Evet var. Peki kaç defa var? Bunu ritmik saymayla da bulabilirsiniz. Yahut çarpma yöntemiyle de bulabilirsiniz. Mesela 7 kere 5 35. Bir daha koyalım. 8 kere 5 40. 40 bizim sayımızı geçiyor. O zaman 8 tane olduğunu söyleyemeyiz. Kaç tane deriz? 7 tane deriz. Ya da bunu beşer beşer sayarak bulabilirsiniz. 7 kere 5 35. Çıkartıyorum. Şu ikisi arasında çıkarmayı yapıyorum. Şuradan 3 kaldı. Buradan 0. Artık 0'la işim yok. 3'ün içerisinde zaten 5 yok. Bu buradan çıkarmamda elde ettiğim kalan. Şimdi burada şu gördüğünüz 6'yı aşağıya indiriyorum. Şu an 36 sayısını elde ettim. 36 sayısı içerisinde 5 kaç tane var? Yine sayıyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. 7 defa var. 7 kere 5, 35. Bunun altına 35'i yazıyorum ve çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi kalanım 1, bölümüm 77. Şimdi çocuklar, bu bölmeyi yaptıktan sonra acaba doğru mu yaptım diye bunu bir teyit etmemiz gerekebilir, kontrol etmemiz gerekebilir. Bunun için ne yapacağız? Çok kolay bir yöntemi var. Bölüm ile böleni, bölen ile bölemi çarpıyorum. 77 çarpı 5. Bunu çarptıktan sonra kalanı da üzerine eklersem bize 386'yı verecektir. Evet çocuklar, şimdi bir farklı bölmeyle karşı karşıyayız. Biraz önce 3 basamaklı bir sayıyı tek basamaklı bir sayıya böldük. Aynı sayı 386. Şimdi 5'e değil 15'e böleceğim. 15'e böleceğim. Yine başlıyorum. Basamak değeri en yüksek olan sayıdan. 3. Basamak değeri 300. Bu sayı İçerisinde 15 var mı? Yok. Ne yapmam gerekiyor o zaman? 38 içerisinde arayacağım. 38 içerisinde 15 kaç defa var? Bir düşünüyorum şöyle. Mantık yürütüyorum. 15, bir daha 15 gelirse 30 olur. Değil mi? Bir daha 15 gelirse 45 olur. Ben bu şekilde düşünemiyorsam eğer küçük sayılardan çarparak yapmaya başlarım. Mesela derim ki acaba 4 ile çarpsam kaç olur? Bakın düşünüyorum. 4 ile çarpsam kaç olur? 4 ile çarpsam bakın onlar basamağı 4 kere 1 4. Benim sayımı geçer. O nedenle küçük sayılardan başlıyorum. 15, bir daha 15 olursa 30 olur. Yani 2 tane var diyorum. 2 tane 15 çarpmasını yapabilirsiniz. 2 kere 5, 10. 10'un 0 elde var 1. 2 kere 1, 2, bir de elde 3. Çıkartıyorum. 38'den 30'u çıkartacağım. Buradan 8 kalır. Buradan da 0 kalır. Evet, şu an şurada kalanım 8. 8'in içerisinde elbette 15 yok. Ne yapmam gerekiyor? Bakın şu 6'yı hemen şöyle bunun yanına indirmem gerekiyor. Sayım 86. 86. Acaba 86'nın içerisinde 15 kaç defa var? Düşünüyorum. Şimdi 4 tane 15 60 yapar değil mi? Çünkü 2 tanesi 30'du. 4 tane 15 60 yapar. Ama benim sayım 86. Demek ki 4 tane yetmiyor. 5 olursa 75 olur. Bir daha gelirse üzerine 80, 90 olur. Aa, geçiyor o zaman bizim sayımızı. Bir şöyle bakalım. 7 kere 5 35, 35'in 5'i elde var 3. 7 kere 1 7, 3 de elde. Aa, bu sayı olmadı. Geçti. O zaman ne yapmam gerekiyor? Şöyle biraz daha küçük sayılardan başlayayım. Mesela 5 ile yapayım. 5 kere 5 25, 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 1 5, 2 de elde 75. 6 tane olsa 90 olur. Bizim sayımızı geçer. O zaman o olmaz. Ne yapıyorum? 6'dan 5'i çıkartıyorum. 1. 8'den de 7 çıkarıyorum. 1. Gördüğünüz gibi kalanım 11 bölüm 25. 3 basamaklı 856 sayısını 5'e böleceğim. Ne yapıyordum? Yine önce basamak değeri en büyük olan 8'den başlıyorum. 8'in basamak değeri burada ne? 800 değil mi? Başlıyorum. 8'in içerisinde 5 kaç tane var? Evet, bir tane var. Bir tane 5, 5. Çıkarıyorum. Şuradan 3 geldi. Gördünüz mü? Devam ediyorum çocuklar. Bakın burada bölmem bitmedi. Hemen şuradaki 5'i sırasıyla aşağıya indiriyorum. Şu an şurası 35 oldu. Bakın kalanların hepsini bir anda aşağıya indirmiyorum. Tane tane indirerek devam edeceğim. Şimdi 35'in içerisinde 5 kaç defa var? Bunu nereden bilebilirim? Çarpma yaparak bilebilirim. Yahut ritmik sayma yaparak bilebilirim. 7 kere 5 35. Buradan kalanlarım 0. Ama bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü 856 sayısının şu sonundaki 6 sayısını artık şuraya indiriyorum. Evet, şurada gördüğünüz 6'yı buraya yazdım. 6'nın içerisinde 5 var mı? Evet var. Bir tane var. 6'nın içerisinde bir tane 5 var değil mi? Evet. 1 yazıyorum buraya. 1 kere 5, 5. Çıkarıyorum. Kaç kaldı? 1 kaldı. Gördüğünüz gibi bölümüm kaç? 171. Kalanım kaç? 1. Şimdi asıl yapmak istediğim bu değildi benim. Ben burada başka bir şey yapmak istiyorum. Benim bölme işlemimde tek basamaklı 5 değil de bu sefer farklı bir şekilde devam edeceğim. 5 değil 50 olsun. Evet, yapamaz mıyım?
Yaparız.
Yaparım. Ne kadar kolay. Bakalım ne kadar kolay. 8'in içerisinde 50 var mı? Yok. 8'in içerisinde 50 yok. Peki ne yapacağım? 85'in içerisinde 50'yi arayacağım. Hadi bakalım 85'in içerisinde kaç tane 50 var?
Bir kere.
Bir tane 50, 50. İki tane 50, 100. 3 tane 50, 150 diye gidiyor. Bunu bu şekilde düşünmem gerekiyor çocuklar. Ya da düşünemiyorsam çarpmasını yaparım. Bu şekilde bulurum. 85'in içerisinde 2 tane 50 olsa 2 tane 50 100 yapar. Benim sayımı geçer. Olmadı. O zaman demek ki bir tane var. Bir tane 50, 50 diyorum ve çıkarıyorum. Evet, şu an 85'ten 50'yi çıkarıyorum. Burada 5 kaldı, burada 3 kaldı. Çocuklar, tabii bölmemiz bitmedi. Neden? Çünkü bizim burada henüz kullanmadığımız bir 6 var. Bu 6'yı 35'in yanına indiriyorum.
356. 356'nın içerisinde şimdi 50'yi arayacağım. Öğretmenim nasıl bulacağız 356'nın içerisinde 50'yi? Kolay. 50'şer 50'şer sayın. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400. Bak 8. 400 oldu. Bizim sayımızı geçti. Geçmemesi gerekiyor. Ne yapacağım o zaman? 7 tane var diyeceğim. 7 tane var. Bunu çarpma yaparak da deneyebilirsiniz. Küçük sayılardan çarparak da deneyebilirsiniz. Bunu mesela şu sıfırı görmezsiniz. 7 kere 5 35. Ha, 35 bak 7 defa var deyip daha sonrasında çarpma yaparak buradan 350'yi bulursunuz. 7 tane 50 350 yapar. Ve çıkartmamızı yapıyoruz. 6 kaldı. 0 0. Gördüğünüz gibi kalanımız 6, bölümümüz 17. Şimdi 938 sayısını 38'e böleceğim. Evet, zor gibi görünüyor değil mi? Çok böyle büyük sayılar, 9'lar var, 8'ler var falan. Zor gibi görünüyor. Ama bizden kurtulmaz. Nasıl yapacağız peki? Önce 9'un içerisinde 38'i arayacağız. 9'un içerisinde 38 var mı? Yok. 9 küçük bir sayı, 38 büyük bir sayı. Peki ne yapmam gerekiyor? Hemen 93'ün içerisinde 38'i arayacağım. Şimdi 38 40'a yakın bir sayı değil mi? 40'a yakın bir sayı. Doğru mu? Doğru. 40'a yakın bir sayı. 2 tane 40 ne yapar? 80 yapar. 3 tane 40 120 yapar değil mi? 40, 80, 120. Şimdi 3 tanesi bizim 93'ü geçecek. O zaman ben diyorum ki 2 tane vardır 93'ün içerisinde 38. 2 tane vardır. Bir deneyelim bakalım. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 3 6. Bir de elde 7. Çıkartıyorum. Evet, 3'ten 6 çıkmaz. Buradan bir alırım. Buraya atarım. Burası 8 olur. 13'ten 6 çıktı. Kaç kalır?
7.
7. Tamam. 8'den 7 çıktı. 1. Gördünüz mü? 17 kaldı. 17'nin içerisinde zaten 38 yok. Evet. Devam ediyorum. Bölmeye. Benim burada indirmediğim bir 8 var. Bu 8'i buraya indireceğim. Evet. Şimdi sayım ne oldu? 178. 178'in içerisinde 38'i arayacağım. Şimdi düşünüyorum. Düşünüyorum. 178'in içerisinde 38 kaç tane var? Ben bu 38'i 40 olarak düşünmüştüm. Şöyle kafanızda zaten 40'a 2 tane kalmış değil mi? 40 olarak düşünürsem 40'ın katlarına bakalım. 40, 80, 120, 160. 178 var. Demek ki 4 tane falan olur değil mi? Bir deneyelim mi 4'le? 4'le bir deneyelim. Hadi bakalım.
4 kere 8
32.
32'nin ikisi. Elde var 3. 4 kere 3 12.
12.
3 de burada.
15.
15. Bir çıkartalım bakalım. 38'den küçük bir sayıysa sorun yok. 8'den 2 çıktı 6. 7'den 5 çıktı 2.
2.
Evet, gördünüz mü? 26 kaldı. 26 38'den küçük bir sayı. Eğer büyük bir sayı olsaydı o zaman derdim ki 4 tane değil 5 tane var derdim. Ama 38'den küçük olması bizim doğru yolda olduğumuzu gösterir. Çünkü kalan her zaman bölenden küçük olur. Kalan her zaman bölenden küçük olur. Gördünüz mü? Kalanım 26, bölümüm 24. Evet, şimdi yapacağımız bölme işleminde bölünen sayımız 505, bölenimiz ise 25. Peki nasıl yapacağız? Hadi başlayalım. 5'in içerisinde 25 yok. Hemen geliyorum o zaman. 50'nin içerisinde 25 kaç tane var? Kaç tane var? Düşünün. 25 kuruşları düşünün kafanızda. 3 tane diyor arkadaşınız. Hadi 3 tanesini deneyelim bakalım. 3 tane dedi arkadaşınızın birisi. 3'ünü deneyelim bakalım. Yani 3 tane 25 kuruş 50 olur diyor. Bir bakalım. 3 kere 5 15. 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6. Bir de elde 7. Ne oldu? Benim sayımı geçti. Benim sayımı geçmemesi gerekiyor. Ne yapmam gerekiyor o zaman? Sayımı bir tane küçültebilirim. Bunu 3 değil 2 yapayım. 2 yapıyorum. 2 tane 25 kuruş kaç kuruş yapar? 50 kuruş yapar. 2 kere 5 10. 10'u 0 elde var 1. 2 kere 2 4. Bir de elde 5. Gördünüz mü? Demek ki 2 tane 25 varmış 50'nin içerisinde. Hadi çıkaralım. 0, 0. Bunlarla işim bitti ama bölmede kullanmadığım şu an sıradaki sayı 5. Bunu bu sıfırların yanına indiriyorum. Bakın şu an indirdiğim bir sayı var. 5. 5'in içerisinde 25 var mı?
Hayır.
5'in içerisinde 25 var. Yani senin 5 liran var diyorum. Senin 5 liran var cebinde. Bana diyorum 25 lira ver. Bana 25 lira ver. Verebilir misin?
Veremem.
Demek ki 5'in içerisinde 25 yok. O halde yoksa yok olduğunu belirten şuraya bir sıfır atıyorum. Bakın 5'in içerisinde 25 yok. Yok, işte sıfırı koydum. Kalanım bu. Bundan sonra işleme devam etmiyorum. İşlemim bitti. Kalanım 5, bölümüm 20. 682 sayısını 40'a böleceğim. Bölünen 682. Bölen kaç? 40.
Evet, 682'yi 40'a bölmek için 6'nın içerisinde 40 olmayacağı için çocuklar 68'in içerisinde 40'ı arıyorum. Eğer 68'in içerisinde de 40 yoksa ne yapacağım? 682'nin içerisinde arayacağım. Ama 68'in içerisinde 40 var. Örneğin 68 lirası olan bir kişiye ben borç istediğimde bana 40 lirasını verebilir. Çünkü o kadar parası var zaten. Deneyelim. 68'in içerisinde kaç tane 40 var? Şöyle kaç tane 40 var? Bir tane 40 kesin var zaten. Acaba iki tane 40 var mı? 40, 40 daha. Şu dörtleri toplasam 8 yanında 0 koysam 80. Benim sayımı geçti. Benim sayımı geçti. Ne yapacağım o zaman? İki tane olmaz. Bir tane var diyeceğim. Bir tane 40. 40. Çıkart. Dinliyorsun değil mi? Şu an yazma zamanı değil. Şu an dinleme zamanı. 8'den 0 çıktı. 8. 6'dan 4 çıktı. 2. Şu an elimde 28 var. Ama 28 içerisinde 40 yok tabii ki. Ne yapacağım? Bu son kalan 2'yi de yanına indireceğim. Hadi indirdim. Gördünüz mü? Ben anlamanız için bazen böyle ok işareti çekiyorum. Ama bunu sürekli yapmamıza gerek yok. Evet, 282 sayısında 40 kaç defa var? 40'ın sonunda 0 olduğu için çocuklar ben bunu dörder dörder sayarak da bilebilirim değil mi? Mesela 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. Bir daha desem 32 olur. Yani 320 olur. Benim sayımı geçer. O halde 7 defa olduğunu söyleyebilirim. İnanmıyorsanız bir de çarparım. 7 kere 0, 0. 7 kere 4, 28. Çarpımını da yaptım. Şimdi artık çıkarıyorum. 2'den 0 çıktı. Bunlar zaten ifade etmiyor bir şey. Kalanım 2, bölümüm 17. Evet, şimdi 321'i 3'e böleceğiz. Bunu seçmemin nedeni burada farklı bir durum var. Bazen karşılaşacaksınız. Dikkatli yapmamız gerekiyor. 321'i 3'e böleceğiz. En yüksek basamak değeri olan sayıdan başlıyorum. 3'ün içerisinde 3 var mı? Var. 3 tane kalemi olan birisi arkadaşına 3 tane kalem verebilir. Ama başka 3 tane kalem veremez. Çünkü bir tane var. 1 kere 3, 3. Çıkarıyorum çocuklar. 3'ten 3 çıktı. Şu an 0. Aa, bakalım şimdi ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Evet, 2'yi şu an aşağıya indiriyorum. 2'yi buraya yazıyorum çocuklar.
Sırayla gidiyorum ya. Önce 2 var. 2'yi indirdim aşağıya. 2'nin içerisinde 3 var mı? 2 tane elması olan birisi arkadaşına 3 elma verebilir mi? Veremez. 2'nin içerisinde 3 yok. Yok. Nasıl ifade edilir? Sıfırla ifade edilir. O halde buraya bir sıfır koyuyorum. İndirdiğim sayının içerisinde eğer bölen yoksa sıfır. Sıfırı koydum. Peki bitti mi sayılarım? Hayır. Bitmedi. Bakın burada 1 var. 1'i de 2'nin yanına indiriyorum. 21 oldu. Şimdi artık 21'in içerisinde 3'ü arayabilirim. Kaç tane 3 21 yapar?
7 kere.
7 tane. Aferin. 7 tane 3 21 yapar. 3 kere 7 21 yazıp çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi ne elde ettim? 0. Kalanım bölümümde 107. Şimdi 4446'yı 44'e böleceğim. Bakın 4 basamaklı bir sayı 2 basamaklı bir sayıya bölünecek. Peki ben bunu nasıl yapacağım? En basamak değeri en yüksek olan sayıdan başlıyorum. Acaba 4'ün içerisinde 44 var mı? Yok. O halde bu iki sayının içerisine bakıyorum. 44'ün içerisinde 44 bir defa var. 1 kere 44 44 yazıp çıkarıyorum. Buraya kadar bir sorun yok değil mi?
Evet.
Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi sıradaki sayıyı indiriyorum. 46'yı bir anda indirebilir miyim?
Hayır.
Hayır. Önce 4'ü indiriyorum. 4'ün içerisinde indirdiğim sayının içerisinde 44 var mı?
Hayır.
Yoksa yok olduğunu göstermek için bir sıfır koydum. Şimdi artık diğer sayıyı indirebilirim. 46 olacak burası. 6'yı indirdim aşağıya. 44'ün içerisinde, 46'nın içerisinde 44 bir defa var değil mi? İki tane olsa 80'li sayılara gider. O da bizim işimize gelmez. O halde bir defa var diyorum. 1 kere 44, 44. 46'dan 44'ü çıkarıyorum. Bakın burada 2 kaldı. Bölümüm 101. Sayımız yine 4 basamaklı bir sayı. 8546 54'e bölünecek. Peki nasıl yapacağım? Önce 8'den başlıyorum. 8'in içerisinde 54 yok. Ne yapmam gerekiyor? Hemen 85'in içerisinde 54 arayacağım. 2 tane 54 ne yapar? 2 tane 54. 54 çocuklar 50'ye yuvarlayın ya, en yakın olduğu yer 50 değil mi? 2 tane 50 zaten 100 yapar. Benim sayımı geçer. O halde bir tane var diyorum. Bir tane 54. 54. 85'ten 54'ü çıkarıyorum. 5'ten 4 çıktı 1.
8'den 5 çıktı 3. Şimdi elimizdeki bu sayının içerisinde zaten 54 yok. Ne yapmam gerekiyor? Hemen sıradaki sayıyı indirmem gerekiyor. Bakın 4'ü aşağıya indirdim. Şu an elimde 314 sayısı var. Evet, tahtaya bakıyoruz. 314 sayısının içerisinde 54'ü arayacağım. Ben ne demiştim? Bunu ben 50 olarak düşünmek istiyorum. 50 olarak. Bir sayalım bakalım. 50, 100, 150, 200, 250, 300. Bakın sayı da zaten 314. O zaman 6 tane var deyip bir deneyelim mi?
Evet.
Bak ne yaptım? Tahmin yürüttüm. 6 tane var diyorum ve bir deniyorum. 6 kere 4
24.
24'ün 4'ü evde var 2. 6 kere 5 30. 2 de burada.
32. Hayır.
Geçti. Benim sayımı geçti. O zaman kaç tane var diyelim? 6 tane demeyelim de.
5.
Bir de 5 ile deneyelim bakalım. Bakın ben de bilemiyorum. Neyle deniyorum bunu? Rakamlarla bir deniyorum şöyle katlarını. 5 kere 4 20'nin 0 elde var 2.
20.
5 kere 5 25.
25.
2 de elde 27.
27.
Şimdi çıkarmasını yapıyorum. Buradan 4 geldi. Buradan da yine 4 geldi. Doğru mu? Doğru. Evet. Şimdi burada 44'üm var. Ama tabii sayılarım bitti mi? Hayır. Bitmedi. Ne yapacağım? Buradaki 6'yı da bunların yanına indireceğim. Sayım ne olacak? 446. Aa. En zor kısım. Ben bunu mümkün değil bilemem. Değil mi? Ha? Bilebilir miyim yoksa? Bir deneyelim bakalım. 446'nın içerisinde 54 var mı? Elbette var. Kaç tane var peki? 54'ü 50 gibi düşünelim ve 50'şer 50'şer saymaya başlayalım. Acaba 9 defa olur mu? Çünkü bak burası 50'yi 9'la çarpsam 40, 450 yapar değil mi? 50'yi 9'la çarpsam 9 kere 5 45, yanına bir 0 koydum 450. 9 defa olamaz. O zaman bir 8 defa bir deneyeyim mi? Hadi deneyelim bakalım. 8 defa deniyoruz. 8 kere 4 32'nin ikisi. Evde var 3. 8 kere 5 40. 3 de burada.
43.
43. Bakın benim sayımı geçmedi. 9 defa deseydim benim sayımı geçerdi. Ama şu an geçmedi. Demek ki 8 defa var. Hadi çıkartalım. 6'dan 2 çıktı 4. 4'ten 3 çıktı 1. 4'ten 4 çıktı 0. Kalanım 14. Bölümüm 158. Nasıl yaptık? Sırayla dikkat ederek basamak basamak yaptık, bitirdik. Bu iş bu kadar.